Merhaba dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. 8. bölümle karşınızdayım. Ortalık yavaş yavaş karışırken bizim laubalilik peki. Bu Dimitri'nin yanındaki elemanın adını unuttum. Onun yüzünden başımız belaya girdi. Vurmamamız gereken bir adamı vurduk. Ve ya Roman dur kardeşim ya, tanışırız, bekle ya. Hemen arabayı çalalım. Göreve gidelim. Ya araba çalan insan görmediniz mi hayatınızda? Büyük şeyler olacak. Ya biz bitireceğiz ya onlar bizi bitirecek. Bakalım bu bölümde neler olacak göreceğiz. Hız kesmeden. Ama bak. Dikkat et. Ben geliyorum arkandan.
Maniac! Waiting for me?
Polis korkudan yere atladı. O kadar güzel araba sürüyorum ki polis emmi bile dayanamadı bizim muhteşem sürüşümüze. Bakalım. Furimi furimi f ne bok yiyeceğiz bakalım burada. Husumet.
Where is she? I tell you, I want you to keep an eye on her.
Ne oldu ya? Kızını mı kaçırdılar?
Stand over money all day.
Ey, bana öyle söylersen senin kel kafanı
Keep an eye on the fucking girl.
severim. <laughs>
Ну что,
Niko da iyi dalga geçiyor.
Богу твоему так же наплевать на тебя, как и всем остальным. You superstitious old crone, I'll see you in hell.
Lan aile kavgasına denk geldik, bu ne ya?
Someday I'll crucify you. Niko Bellic.
Söyle.
Yes. Good name.
Eyvallah toprağım.
Where's Dimitri?
He's busy.
Yine orospu çocukluğu peşindedir Dimitri.
Something. Something. Let me tell you something. Me and this guy, we were in the army together. We were in prison together.
Sonra ordudaydık, hapse girdik.
We are like brothers. Now it's always something.
Always something.
Always something, yes.
Yok, ben kullanmıyorum.
No, thank you.
Well, I do.
Bir tek attı. Ya dayı yapma şunu işte.
Yeah.
Bu adamın ciddi sorunları var. Bunu direkt hastaneye götürün.
What?
Kapatın bir yere. Faustin'miş adı.
I'm fucking angry.
I'm sorry to hear that.
Let me ask you something.
Sor.
You know her?
Nereden tanıyorum? Gerizekalı mısın ya?
No.
Good.
Salak.
Because if you did, I'd fucking kill you.
Kim kimi öldürür görürüz.
She's my daughter. Ungrateful bitch. I bring her.
Kızına orospu dedi la.
I spoil her rotten.
Etmeseydin.
Raise her well. Look at this. Look. Look what I've given her!
Ne verdin?
Yeah, she's very lucky to have such a loving father.
Kocaman bir ev.
She is. She's an outstanding
Arkadaki fotoğrafı kim çekti? Kadıköy Boğası mı? O nasıl fotoğraf lan öyle?
Because of you, you pathetic mess. But I don't accept my daughter turning into a whore. Niko, she's at Firefly Island.
Tamam.
Go there.
Tamam.
She's meeting up with that biker pimp boyfriend. Get him.
Anlaşıldı sir.
Okay. Have him call me. Sure.
Adamı bul, öldür. Vay kızın haline. Böyle ailesi olduğu için üzüldüm.
Excusez-moi.
Ama para paradır. Adamı öldürür müyüm? Öldürürüm. Acımam. Polis kaçmış gitmiş olaydan sonra. Ya hemen kornaya basmayın, gidiyoruz işte ya.
Shit, fuck!
Shit fuck diye bir küfür.
Am I property of the lost now?
Oo, motor güzelmiş.
If you were property, then all the brothers would get to share you. I want you all to myself.
Get away from Mr.
Orospu çocuğuna bak.
Faustin's daughter.
Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists.
Tell my father I can see whoever I like.
I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass!
Bulmazsan adam değilsin lan. Oraya gidene kadar seni kevgire çevireceğim, bekle. Kardeşlerini de senin de. Hadi bakalım. Ne oldu ya? Sesin gelmiyor. En son kardeşlerine gidiyordun, ne oldu? Motora çökerim dayı hemen. Affetmem. Enayi malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.
Şu
Let me get that.
Roman'ın yanına gidelim bakalım kimle tanıştıracak bizi.
Faster, or I will break some legs.
Sensin bastard. Piç dedi la adam bana.
We'll just get there. Damn these people.
Hey, Roman.
Aha.
Who is stereotype?
Brucey, have you met my cousin, Niko?
Burisi
This is Brucey. We met online.
Oh, lovemeet.net?
Ha ha.
No! In a dark corner,
karanlık ameller yapar, ikimiz de oyuncuyuz arkadaşım.
we're both players, my friend, players.
Aynen kardeşim.
VIP. For real, classy, but also sexy.
Aynen kardeşim.
That's how I like my women. I work at it, so they should too, right?
Roman gay misin lan?
What is he talking about?
Brucey's a dreamer. He understands my vision.
Uh-huh.
Aynen, ikiniz de geri zekalı olduğunuzdan dolayı
Hey!
<laughs> Screw you. Listen, man, you should try going online.
I know how to go on the line. I just haven't done it here.
<laughs> Of course. Technophobe, Luddite. We got to get you online. It's a world of opportunity.
fırsatlar dünyasına bak. Fakir.
All kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the people.
Tamam tamam, boş yapma. Çok boş yapıyorsun. İnternet kafeye git. Evet. Allah'ına kavuştu. Kardeşim ya, görmüyor musun motorla geziyoruz ya. Yavaş hey.
What's the holdup, Padre?
Let me draw your meat curtains. <laughs>
Merhaba bayan. Selamünaleyküm.
Hey there. My name's Niko. My cousin told me to come here.
Ablacığım bize bir masa aç ya.
Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on the computer already.
Eyvallah eyvallah.
It's easy.
Cansın.
Just follow the instructions on there, okay?
Okey okey. Yalnız web. Posta gelmiş. Postayı takip et. Size bir de yeni ondan.
Hemen aşkımı bulacağım. 32 yaşında olur. Randevu geri. 34 yaşında kabul. Randevu geri. 31 yaşında geri. 20, sadece 3 kedi yaşı mı? Randevu geri. O 22 yaşında. Umarım tavlarız geri. Tamam. Hesap aktifleştirildi, tamam mı? Niye çıkamıyorum lan? Evet tamam.
I see you again, Roman.
Ya kaç kenara. Kaç. Kaç kenara. Ya kardeşim. Yat aşağı. Yat.
Stay down!
Adama bak ya.
I have set up the email account. I am now...
Aynen artık çevrim içiyim. Bir sürü kadınlara da istek yolladım. Amerikan rüyası kardeşim yani. Yavaş. Yani bu Amerika'da yalnız olmak olmaz yani. Yakışmaz bize. Çok iyi motor sürerim. Herkes çok agresif ya. Hemen küfür ediyorsunuz ya.
Niko, my friend Brucey has a business proposition for us.
He going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great his abs are?
No, he can take care of that all by himself. Brucey is a major motorhead.
Sonra
He's going to send you emails about all the cars he wants, and you're going to get them for him.
yaparız.
What are you going to do?
Come on! I made the introduction!
Ya kapat, menajermiş. Süzme salak ya. Menajermiş.
Hello.
Merhabalar.
Is Mikhail home?
No, he's out.
Dışarıda.
Okay. Should I wait outside?
No, no, come in.
Oh, thank you.
O Mikhail evde yokken kapıyı kapat bakalım. Yok ya, bu gideri yok bu.
Sit down.
Tipe bak.
Thank you.
You want some tea?
Oğlum çok çok incesin Roman.
Sure.
Roman ne ya? Niko ya.
Mikhail doesn't want to use this anymore.
Oğlum bunları karıştırıyorum ben hep ya.
Barbarians, uncivilized, like immigrants.
Oh, yeah?
I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him.
<laughs>
<laughs> Çok efendi oldu Niko Bey.
He did not used to be like this. When we were young,
Hayat hikayesi anlatma ablacığım ya.
he was beautiful. He was happy. He made me happy.
Çünkü mutlu etmiş belli.
And then something changed years ago. I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was or what was wrong with me, that I did not see it in him.
Rus musunuz? Ne görmedin?
Or I changed him.
Dökül dökül anlat.
Life is complicated. I never thought I'd live like this.
No?
Ne deme.
When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people.
Oo.
And you don't worry about your soul?
Niko Bey kirli çamaşırlarını ortaya dökme bence düşmanlarına.
After you walk into a village and you see 50 children all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the criminal didn't do this.
Çocukları mı Ha. Çocukları gördükten sonra etkilenmiş ama adam öldürmeye devam ki.
God is very complicated. You mustn't give up.
Dokunma.
Huh. Well, I don't know about that.
Привет, Lena.
Привет,
What is that?
Çay.
I tell you one thing and you ignore me!
Ha, vazoymuş.
You stupid bitch!
<laughs>
Niko Bellic, baby.
Geldi psikopat.
Good to see you.
Oğlum karına öyle davranmak gerek ki bana öyle davranıyor. Salak lan bu.
I want you to teach people to listen to me.
You want him to get us the money.
Fuck the money.
Mikhail, please calm down. We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic.
Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house.
Mikhail!
Get out!
Bu da iyi rol oynuyor ya. Orospu çocuğu ya.
So, what do you want?
Söyle Mikhail, dökül.
Miss Prig, who owes me money, owns a garage in Chase Point.
Tamam.
I want you to pick up a truck and take it to him.
Call me when you get to the truck. It's in Schottler on Montauk Avenue.
Anlaştık. Bir garaj var, bir kamyon var. Yine burnuma pis kokular gelmeye başladı. Mükemmel. Oraya gidene kadar ölmezsek iyidir. Ya motorla yanlayan kimse görmediniz mi? Çığlık atıyorsunuz ya. Dur motor, motor sakin. Sakin. Ölmek için daha gencim. Ölmek için daha gencim mi? Lan kurduğum cümleye bak. Anladınız siz ya.
Bad muncher! That is effed up.
Chisholm Hall!
Seke seke gidiyoruz bakalım. Lan güzelim motorda bıraktık ya orada.
Mr. Faustin, I have the truck.
Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill.
Tamam.
Park up inside.
Sure. What am I delivering?
When it's inside, trigger the explosive.
Bomba.
Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over. It's pretty volatile stuff.
Bir kamyon dolusu bomba.
Explosive! What the fuck?
Harika. Kaza yaptığımda tetiklenecek değil mi? Mükemmel usta ya. Ölmek için mükemmel bir gün yani. Bomba dolusu kamyon. Arkadaşlar yol verin. Bak ben ölürsem hepimiz ölürüz. Bombayla gidiyorum. Bomba gibi adamım ya. Arkadaşlar trafiğin tam şu an zamanı değil gibi ya. Kamyon dur. Kamyon. Yok sakin. Bir şey yok. Bir şey yok. Hepimiz sakiniz. Kamyon sakin.
Tamam. Araba, kamyon havaya uçuyordu az daha.
Niko and Roman, we should go and get drunk together.
Ya Roman siktir git ya.
Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faustin.
Git iç şişeye otur, bir şeyler yap.
He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, cousin.
Ay lan belası kamyon ya. Arkadaşlar bakın. Havaya uçarız hepimiz.
Come on, get out of the way.
Arkadaşlar kusura bakmayın, dönemedim ya.
Carajo!
Kaç kenara kaç. Kaç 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 kaç. Boom. Üf. Hemen bölgeden uzaklaşırız, ayıpsın. Bu araba tam ben bineyim diye yapılan, oraya bırakılan araç gibi değil mi? Güzel.
I got more to worry about than dying from sick.
Başarıyla geçtik.
I've blown the place up, but don't pull that shit on me again. Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb.
I thought you were the ice-cold killer. I thought nothing scares you, man. Pussy. Has anyone got any balls? You and Dimitri, you'd be nothing without me.
Ya kapa çeneni. Pusi musi. Hayırdır lan? Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.